Merhaba arkadaşlar. Çok çikolata yedim. Çok kötüyüm.
Hala yiyorsun Almira. O kadar fazla çikolata yemek zararlı bebeğim. Şeker çıkar, uyku gelir. Hadi biraz hareket et bence sen. Almira ne yapıyorsun?
Koşu bandına gireceğim. Başlat. Yavrum da dursun.
Leo kesin kaçacak arkadaşlar.
4, 3, 2, 1.
Leo'yu çekin lütfen.
Gel yavrum.
Sıkışmasın.
<laughs> Ay çok güldüm.
Ay ay birazcık şurada ayarlayayım.
Ay çok güldüm. Orada mı hala Leo? Almira çok hızlanma bebeğim.
Ana da gitti arkadaşlar. Verir misin kumandamı?
Turşu Hanım.
Kumanda. Kumanda.
Sen de mi koştun? Sen de mi koştun?
Koşsun bakayım, benim oğlum geliyor.
Koşamaz, düşer. Bak bak bak, inmek istemiyor.
Bırak bir.
Bak bak, inmek istemiyor. <laughs> Oğlum ben seni indirmem.
Oy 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 oy.
Biz sana kilo aldıralım diye neler yaptık. Biz seni zayıflatır mıyız oğlum? Hı? Biz seni zayıflatır mıyız?
Oy oy.
Bal bu bal. Ama izleyebilirsin.
Hız ayarlayayım azıcık.
Almira. Hızlanman için acaba şöyle mi yapsak bunu?
Yeterli. Düşmesin.
Ah! Hadi biraz daha koş.
Annesi kumandasını da var istersen durdurmak istediğinde.
Ben de ki.
Sen de mi?
Kumanda onda yorulduğu zaman durdurabilir.
Evet Almira, nasıl hissediyorsun?
Rahat.
Biraz eridi mi yedikleri?
Çikolata.
Almira yalnız çok iyi gidiyorsun. Kaçta gidiyorsun bakayım?
Kaçta mı?
E böyle bir...
49.
Hayır hayır, hıza bakacağım. Bakayım.
50.
Bakabilir miyim?
Hayır.
Hızına bakayım.
Şimdi
Melodime al, melodime al.
Nasıl? Senden sonra da ben yapayım bari.
Tamam, bu yapabiliriz.
Allah Allah.
Çikolata.
Şuna çok yüklenme ama düşme bebeğim.
Yapma. Çikolata.
Ay. Ay.
Ermiş duracağı zaman duraksatmadan inmeyi unutmuyoruz değil mi?
Evet.
Önce yavaşlat, olur mu?
Önce güvenlik.
İyiyim ya. Çok yoruldum.
Nasıl?
Dur.
<laughs>
Geç bakalım.
Aa, bitti mi? Bende mi sıra?
Bakın şimdi. Düşecektim.
<laughs> O nasıl inme şekli ya?
Ben kumanda bende kaldı. Pardon.
Beni sen mi yükselteceksin, hızlandıracaksın?
İstediğimde ben yapacağım yani.
Eyvah, kumanda onda olursa biraz sıkıntı
Ben de senin
Olmaz.
olabilir.
Hayır.
çikolatayla şeyler yap.
Biraz sıkıntı olabilir arkadaşlar.
Bunu kabul etmiyoruz.
Ya bili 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 ya bili bili bili.
O zaman ben ayakkabısız koşamam, ayakkabımı giyeceğim.
Çikolata yemiyoruz artık, tamam mı?
Hı hı.
Fazlası zararlı.
Ben de onu böyle böyle çikolata getireceğim.
Kumandayı annene veriyorsun. Evet.
Tamam, bir müddet o yapsın babası.
Bal da koşmak istiyormuş galiba.
O terlikleri ben alayım.
Bakalım.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Bakalım.
Gel.
Hazır mıyız?
Gel bili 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 gel bili bili bili.
O çoraplarla hadi bakalım.
Çıkıyoruz.
Çık bakalım.
Hadi bakalım.
5, 4,
Şuradan alabilirsin.
2, 1.
Ama anne hiç spor için de uygun değilim bu arada arkadaşlar. Çalışıyordum gördüğünüz gibi biraz önce.
Güzel.
Gelmiş hızlandıkça dans ediyor.
Almira. Almira.
Tamam, çok fazla hızlandırmıyoruz.
Ama Almira.
60, 70, 80, 90, 100. Gel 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 gel. Dur birazcık da önünü açayım. Daha da gelsin. Mis gibi mis gibi. Güzel da kokuyor. Aa, aa. Aa, ver şunu. Yeme. Bakın daha da koşuyor, gördünüz mü? Oo.
Pes ediyorum.
Bak. Bin tamam. Ben bineceğim.
Ben senin kadar hızlı koşamıyorum.
Tamam gel, ben bineceğim.
Ah.
Aa, yandım
Arkadaşlar şu an bir bronşit tedavisi gördüğüm için çok fazla böyle streste kalmamam gerekiyor.
Başlat. 5, 4.
Benden bu kadar.
Anne al çikolatayı. Bana böyle böyle şaka yapacak mı beni hızlandıracaksın?
Çikolatayla da koşmazsın herhalde Almira.
Koşarım gerçekten. 41, 42, 43, 44, 45.
Almira çok hızlandırdın.
Tamam 62.
Almiracığım.
Yeterli. Çok hızlandırmıyoruz.
Benden iyi yani maşallah diyelim.
Orada tutunarak spor mu olur?
Hadi iyi hadi. Bir yandan eritirken bir yandan yeniden yiyor.
Evet.
Yapılan açığı kapatmaya çalışıyor. Bir daha ama ayakkabıyla yap sen de bence.
Hı, ayakkabı getir.
Bir dahakine. Hadi dışarı çıkacağız daha. Evet.
Getir.
Dikkat et. Hadi arkadaşlarına vedalaşma vakti geldi.
Görüşürüz arkadaşlar.
Almira.
Abone olup like yapmayı unutmayın. <laughs>
Aman. Aman kapatalım da öyle kapatsın.